Herkese merhabalar. Ben Bitexen Kripto Para Borsası Araştırma Müdürü Beste Naz Süllü. İlk olarak sizlerle kripto paralara dair birkaç genel bir değerlendirme yapacağız. Ardından da Bitcoin ve Ethereum üzerine biraz konuşacağız. Bildiğiniz üzere alternatif yatırım araçları borsa ve hisse senetlerindeki düşüşle beraber bayağı bir önem kazandı. Ve çevremizde artık bizlere daha fazla Bitcoin, özellikle kripto paraların ana parası olan Bitcoin'in çok fazla sorulmaya başlandığına şahit oluyoruz. Özellikle Bitcoin'in geçen senelerde yirmi bin dolardan üç bin dolarlara kadar bu sene içerisinde görmesi ve üç bin dolardan tekrardan dokuz bin hatta on bin doları zorlamasıyla beraber Mart ayından bu yana bu kadar kısa bir süreçte insanların tekrardan ilgisini çekmeye başladı. Ve bugün de baktığımız zaman özellikle küresel borsalardaki satış baskısının devam ettiğini görüyoruz. Aslında borsalardaki seyrin de kalıcı olarak bir yükseliş içerisinde olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Çünkü aşının bulunmaması ve ardından gelen ekonomik çöküntülerin yaşanıp yaşanmayacak şekilde soru işaretlerinin bulunması haliyle yatırımcıları da uzun vadeli yatırım yapmanın önüne bir ket çiziyor. Bununla beraber baktığımız zaman özellikle kripto paralardaki kısa süredeki hızlanmalar ve baktığımızda hepsinin her birinin birer projesinin olması da yatırımcıları aslında biraz da buraya çekmeye başladı. İlk etapta güven sorunu olan yatırımcılarla karşılaşıyoruz ama hepsinin ayrı bir projesi ve hepsinin ayrı bir alanının bulunduğu bazı e, kripto paralar dışında özellikle e, bu alter, bu alternatif yatırım araçlarında haliyle önem kazandığını biliyoruz. Şimdi gel gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'deki yüzde altmış beş nokta üçlük bir dominansı var. Yani pasta payından almış olduğu yüzde altmış üç buçuğa yakın bir yüzde altmış beş buçuğa yakın bir e, pasta payı var. Ve bu payla beraber aslında Bitcoin diğer altcoin'lere göre biraz daha şu sıra negatif bir ayrışma gösterdi diyebiliriz. Çünkü haftalık grafikte de baktığımız zaman yirmi bin dolardan almış olduğumuz alçalan trendin yine on bin dolardan geçtiğini görüyoruz ve tarihsel açıdan baktığımızda on bin dolar gerçekten Bitcoin için bir kabus olmuş. Bu şu anda da on bin doları bir türlü yukarı yönlü kıramadığımız için aşağıdan da gelen minör bir yükselen trend olduğu için yavaş yavaş o sıkışma alanına gidiyoruz. Ama bu sıkışmanın daha çıkması için bir miktar daha var diyebiliriz. Çünkü on bin doları yukarı yönlü kıramadığımız için aşağıda da sekiz bin dokuz yüz dolarlara kadar bir düzeltme bekliyoruz. Ve sekiz bin dokuz yüz dolar kırılmadığı müddetçe, ki bunları tether cinsinden konuşuyorum, bunu da belirtmek isterim. Tekrardan buralardan alımla beraber dokuz bin sekiz yüz ve on bin doları tekrardan bir değerlendireceğimizi düşünüyoruz. Dolayısıyla şu an için bir yatay strateji uygulamakla beraber aslında yukarıdan bir satış olmadığı için geri çekilmeleri alım, yükselişleri de kar realizasyonu, kar cebe yakışır diyerek buralarda artık kendi stopumuzu koyuyoruz. Dolayısıyla on bin doların şu anda kırılmasını çok da fazla beklemiyoruz. Bunu sadece teknik argümanlarla değil, biraz da temel taraftan bakmak lazım. Çünkü E, bizim alışık olduğumuz geleneksel yatırım araçlarındaki gibi e, bir ekonomik takvim veyahut da bir olay, bir açıklanan veri yok. Burada özellikle e, yüksek hacimli global piyasalardaki e, para giriş çıkışlarına bakıyoruz. Diğer taraftan işlem hacmindeki e, aktif adreslere bakıyoruz ve bunun yanı sıra birkaç tane daha baktığımız önemli göstergeler var. Şimdilik e, baktığımız özellikle para giriş çıkışlarında Bitcoin'in hacmi düşerken genellikle oluşan hacimlerin para çıkışı e, şeklinde yaşandığını görmekteyiz. Dolayısıyla hem teknik olarak bir zayıflama hem de temel olarak da bir para çıkışın oluşu Bitcoin'de şu anda on bin doların kırılması için hazır olduğunu bizlere göstermiyor. Diğer tarafta ise bir de Ethereum'a bakmak lazım. Çünkü Ethereum'daki e, sıkıntı aslında şu. Ethereum e, veri tabanında iki nokta sıfır sürümüne geçecek. Fakat bunun e, Temmuz ayında gelmesi bekleniyordu. Ancak Ethereum kurucusunun açıklamış olduğu bir e, demeçte bu e, ne yazık ki Temmuz ayına gerçek yetişemeyecek. Ve özellikle üçüncü çeyreğe kaldığından bahsediliyor. Dolayısıyla Ethereum önceleri iki yüz dolarlarda çok fazla takıldı. Fakat geldiğimiz noktada iki yüz kırk beş dolar seviyelerinden işlem görüyor. Şu an için Ethereum'daki e, durumda biz yükseliş kanalı içerisindeyiz. Fakat bu yükseliş kanalında son zamanlarda oluşan bir e, yataylaşma da var diyebiliriz. Özellikle yatay piyasada kullandığım osilatörlerden yüzde R, Williams Percentage yani e, ardından stokastik ve e, R S I'ye baktığımızda aşırı alıma gelmiş durumdalar günlük periyotta ve e, bu da hem kanal üst bandına yapışık gitmesi hem de osilatörlerin aşırı alımda bulunması da Ethereum'daki haber gecikmesini birleştirdiğimiz zaman sanki iki yüz elli dolarlar seviyelerinden tekrardan bir iki yüz otuz sekiz iki yüz otuz beş dolarlara dönecekmiş gibi bir hava yaratıyor. O yüzden Ethereum'da şimdilik e, varsa Ether'leriniz buralardan kar realizasyonu yapabilirsiniz. Diğer tarafta ise Ethereum'daki şu anda e, yükselişin biraz daha yorgunlaştığını ve yorgunladığını ve iki yüz otuz beş dolarlara doğru bir geri çekilmenin olabileceğini düşünmekteyiz.